Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe'nin bu transfer hamleleri takımı nasıl etkiler? Düşüncelerinizi ve merak ettiklerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hepsini okumaya çalışıyoruz. Futbolun kalbi yine İstanbul'da atıyor, Yıldızlar Savaşı'nın yeni perdesi açılıyor. Ezeli rakip, Osimhen'i Sanna'yı gökyüzünden yere indirmek için uğraşsa da, ülkenin futbol gündeminde hala tek bir güneş parlıyor. Fenerbahçe. Şimdi arkanıza yaslanın. Çünkü sarı lacivertli dünyada fırtına gibi esen müthiş gelişmeler başlamak üzere. Transfer sezonunu adeta bir aksiyon filmine çeviren Fenerbahçe'de özel jetler göğü yarıyor. Medya eli tetikte, taraftarlar ise nefesini tutmuş bekliyor. Hangi yıldız indi? Kimin adı açıklanıyor? İkinci bomba ne zaman patlayacak derken kulüp binasında sabaha kadar ışıklar yanıyor. Mourinho'nun kadro mühendisliğiyle birlikte Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turuna hazırlanılırken, ilk maçta güçlü Feyenoord karşısında Fenerbahçe kamp kadrosunu açıkladı. Oyuncu kafilesi gece yarısı uçağa bindi, Amsterdam'ın soğuk rüzgarına doğru havalandı. Ancak listedeki eksikler şok etkisi yarattı. Taliska, Diego Carlos, Cengiz Ünder, Okten Mimovi ve İsmail Yüksek sakatlıklarını bahane ederek kadro dışında kaldı. Üstelik takımın enerjik ruhu Mert Hakan Yandaş, sakat olduğu halde takımını psikolojik olarak yalnız bırakmasın diye Hollanda kafilesine dahil edildi. Bir futbolcunun ruhu, takımının yanında böyle olur. Tadic ve Dzeko'nun ayrılığıyla sarsılan takımda kaptanlık kolyesi yeniden paylaşıldı. Mourinho'nun sert kararlarıyla 2025-26 sezonunda Mert Hakan 1. Kaptan, İrfan Can Kahveci 2.
Kaptan, Fred 3.
Kaptan, duvar gibi yeni transfer Milan Škriniar ise 4. Kaptan oldu. Böylesine bir liderlik zinciriyle Kanarya Avrupa'ya gövde gösterisi yapmaya hazırlanıyor. Fakat Fenerbahçe'de transfer heyecanı kartopu gibi büyüyor. Koç ailesinin gökyüzündeki özel jetleri her hareketiyle gündeme damgasını vuruyor. Koç Tracker denilen takip sitelerinde jetler Lizbon'da görüldü. Taraftarlar ekran başında uçuşları canlı izliyor. Herkes şu sorunun cevabını arıyor. Kerem Aktürkoğlu geliyor mu? Bombanın fitili ateşlendi. Milli futbolcu telefon numarasını dahi sır gibi değiştirdi. Galatasaray'ın resmi hesabı Kerem'e dair tüm paylaşımları bir anda kaldırdı. Galatasaraylılar formalarını yakarken, Kerem Aktürkoğlu, Nice ile oynanacak maç öncesi yapılan taktik antrenmana ağrıları yüzünden çıkmadı. Benfica'nın hocası da o maçta olmayacak, dedi. Herkes biliyor.
Kerem, Sarı lacivert çubukluyla yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Heyecan burada bitmedi. Sercan Hamzaoğlu, sosyal medyada bonservis sorunu kalmadı. Tek engel ön eleme maçı. Fenerbahçe ile eşleşme yaşanmasa transfer biterdi. Şimdilik sadece pürüzler var. Ben çok umutluyum. Bugün iş bitebilir, diyerek heyecanı zirveye çıkarıyor. Fenerbahçe yönetiminin Portekiz'e çıkarma yaptığını, iki transferin birden İstanbul'a getirileceğini duyuruyor. Radyo Gol'e konuşan Uğur Demirkırıdı da damardan haber veriyor. Fenerbahçe iki transferle bu akşam İstanbul'u sarsacak. 17.30'da Kerem, 20.30'da ise bir sürpriz. Sürpriz isim kim dersiniz? Tüm futbolseverler tek bir ismi konuşuyor. Hakan Çalhanoğlu. İtalyan basını, Fenerbahçe'nin orta sahada liderlik yapacak bir kaptan arayışında gözünü yine yıldızımıza çevirdiğini yazıyor. Inter'le masaya oturulmak üzere, bonservis için 25 milyon euronun konuşulduğu bilgiler ortalığı sallıyor. Fenerbahçe, Hakan'a bu defa hiç olmadığı kadar yakın. Yüksek maliyet işleri zorluyor. Fakat yönetimin kararlılığı UEFA Kupası finalleri kadar heyecan veriyor. Aksi durumda ise rota Douglas Luiz'e, hatta Amrabat Douglas Luiz takasına dönebilir. Mourinho ise Brezilyalı yıldızla bizzat iletişimde, transferin bir an önce sonlanması için baskı hissediliyor. Büyük transfer hareketinin rüzgarı dinmiyor. Stadyumlarda ismi tezahüratlarla haykırılan Ederson, Fenerbahçe ile anılıyor. İbrahim Seten canlı yayında açıklıyor. Fenerbahçe, Ederson'un istediği 10 milyon euroyu vermeye hazır, City ile görüşmeler yapılıyor. Mourinho için bir numaralı aday. Ancak perde arkasından gelen haberler kafa karıştırıyor. Sercan Hamzaoğlu'na göre Ederson'un menajeri Fenerbahçe'ye öneriyle geldi. Manchester City 15 milyon euro istiyor. Oyuncu ise yıllık 10 milyon euro ve 3+1 yıllık sözleşme talep ediyor. Galatasaray Ederson için ilk sıradaydı. Fakat maliyetler dudak uçuklatınca masadan kalktılar. Ederson, Galatasaray'dan ümidi kesince Fenerbahçe'ye yöneldi ama sarı lacivertli yönetim şartları uygun bulmadı ve şimdilik resmi teklif düşünülmüyor. Mourinho'nun listesinde başka kalecilerle görüşmeler ise devam ediyor. Tüm bu gelişmelerle Fenerbahçe'nin daha önce benzerini görmediğimiz bir transfer yazı yaşanıyor. İstanbul'da gökyüzü sarı lacivert uçak izleriyle dolarken, sokaklarda taraftarlar gözlerini havalimanına, yönetim ise isimleri Avrupa'ya yayılacak kahramanlara çevirmiş durumda. Sosyal medyada söylentiler, haber merkezlerinde sıcak gelişmeler, her an yeni bir bombanın patlaması, akşam saatlerinde şehirde bulunan herhangi bir Fenerbahçeli'nin telefonuna transfer bildirimi düştüğünde yaşadığı heyecan.
Bu sezona, bu geceye, bu transferlere tanık olmak başka. Yakında Fenerbahçe'nin yeni kadrosuyla sahaya çıkışı adeta bir film prömiyeri gibi olacak. Hayallerin bile ötesinde bir takım kuruluyor. Rakipler yavaş yavaş çaresizliğe alışıyor. Şimdi sıra büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde sarı lacivertli formayı giyen yıldızlara coşkuyla hoş geldin çığlıkları atmaya, yeni sezonda benzersiz başarılara adım atmaya geliyor. Fenerbahçe'nin yıldızlarla dolu yeni macerası şimdi başlıyor. Fenerbahçe'de kaleci bilmecesi her geçen gün daha da merak uyandırıcı bir hal alırken, taraftarlar nefeslerini tutmuş, kulüpten gelecek yeni bir habere kilitlenmiş durumda. Kulüp yönetimiyle Portekizli efsane teknik adam Jose Mourinho arasında süren sıkı pazarlıklar ve strateji toplantıları, adeta bir futbol dizisinin sezon finalini aratmıyor. Fenerbahçe'nin transfer gündemi, yalnızca Türkiye'de değil, Avrupa'da da manşetleri süslerken, herkesin aklındaki en büyük soru: Sarı lacivertliler kalede hangi ismi görmeyi planlıyor? Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun içeriden verdiği bilgiler ise, tartışmaların seyrini tamamen değiştirmişe benziyor. Insider programında kameraların karşısına geçen Sabuncuoğlu, Mourinho'nun kafasındaki kaleci profiline dair önemli ipuçları verdi. Ünlü teknik adam, hem yabancı kontenjanı hem de ekonomik şartların makul olması halinde yeni bir file bekçisine kapıların açık olabileceğini yönetime bildirmiş. Ancak Manchester City'de yıllardır şampiyonluklara imza atan Ederson'un transferi, hem oyuncunun yüklü maliyetiyle hem de ilerleyen yaşı nedeniyle rafa kaldırılmış. Görünen o ki, Fenerbahçe yönetimi risk almak yerine daha makul seçeneklere yönelmeyi tercih ediyor. Ancak Sarı Kanarya, yalnızca geleneksel yollarla değil, büyük sürprizlerle de gündeme oturabilir. Mourinho gibi futbolun her köşesini avucunun içi gibi bilen bir teknik direktörün, Avrupa'nın gözden kaçan yeteneklerini radarına aldığı konuşuluyor. Özellikle Portekiz ve İspanya liglerinde top koşturan genç kalecilerden bazılarının adı kulislerde fısıldanıyor. Fenerbahçe yönetimi, scout ekibini adeta seferber etmiş durumda ve potansiyeli yüksek, fiyat performans olarak takım bütçesine uygun bir eldiven bulmak için gece gündüz demeden çalışıyor. Taraftarlar ise sosyal medyada adeta transfer nöbeti tutuyor. Her yeni gelişmede heyecan dalga dalga yayılırken, kimileri ünlü yıldızları hayal ediyor. Kimileri ise altyapıdan gelecek sürpriz bir kalecinin efsaneleşeceğine inanıyor. Kulislerde adı geçen isimler arasında Benfica'dan genç ve dinamik bir kalecinin olduğu iddia edilirken, İngiltere Championship'te son sezonun parlayan yeteneklerinden de bahsediliyor. Yönetim, olası bir transferde hem takımın uzun yıllar kaleci sorunu çekmemesini hem de büyük bir mali yük altına girmemeyi hedefliyor.
Tüm bu gelişmeler yaşanırken, Fenerbahçe'nin yeni sezon hazırlıkları da hız kesmeden devam ediyor. Mourinho'nun antrenmanlarda kalecilere özel ilgi göstermesi, herkeste acaba içimizden birisi mi birinci eldiven olacak sorusunu da beraberinde getiriyor. Her an patlayabilecek bir transfer bombası, Sarı Kanarya'yı yeni sezonda şampiyonluğa biraz daha yaklaştırabilir. Heyecanın dorukta olduğu bu süreçte, Fenerbahçe'nin kaleci bulmacası yakında çözülürse, taraftarlar unutulmaz bir transfer hikayesine daha tanıklık edecek. Zaman daralıyor. Gözler Mourinho ve yönetiminde. Fenerbahçe için şimdi kaleci zamanı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki siz bu transfer gelişmeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikir